Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pyschopat Hunt oynuyoruz. Bugünkü amacımız ana kapı kaçışı yapacağız. Şimdi ben şunu alayım elime. Ben şunu atayım. Tamam, o şimdi öyle kalacak. Arkadaşlar bu size bir taktik olsun. Şimdi bu psikopat antçımız, yani Mr. Meat denilen patlayacak şimdi, bom edecek. Bom. Ben şunu da göstereyim ben size. Çok güzel. Bu karkeye ihtiyacımız yok. Biz kata çıkalım. Şunu da patlatalım. Güzel. Save box key. Bu da iyi. At şunu. Güzel. Shotgun parçası bunda. Green key. Bunu da atayım. Şimdi arkadaşlar şunu psikopat antçımız, ben buraya bir eşya ses çıkarttım. Gelsin. Taşı yukarı çıkıyor. Çıktım, güzel. Yine düştük. Green key. Alayım ben bunu. Şimdi burada neler var? Burada boş boş boş. Bizim bazı eşyaları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yellow key açmamız gerekiyor. Tamam, psikopatçımız gitti. Ben bunu alayım. Şu odaya da bakayım. Ama boş. Yan odaya da bakayım. He, buraya. Tamam, burada bir şey yok. Burası da boş.
Psikopat. Neresin yok. Aa, shotgun parçası burada lan. Ha tamam. Hammer burada. At şunu. Al bunu. Şimdi arkadaşlar silah ihtiyacımız yok gibi. Ben bunu bir oraya fırlatayım. Kerpeten burada mı? Ay pense yok. Burası boş. Şimdi ben bir örümceğin oraya gideyim. Bir örümceğe bak. Geliyor mu lan? Yok, gelmiyor. Boş. Burası da boş. Örümcek diğer taraftan geliyor. Kaç. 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 Tamam. Oo, cutting pliers güzel. Allah geldi. Görme beni. Tamam, gidiyor. Ben şimdi onu buraya bağıracağım. Şimdi neyimiz kaldı arkadaşlar, bir düşüneyim. Bunu bulduk. Bir tongs kaldı. Gidiyor mu lan? Bir kerpeten kaldı yani. Ben bunu bir götüreyim. Fırlatayım oraya. Şöyle hızlıca. Kerpeten nerede? Kerpeten evde yok. Abi yatak odasına bakmamıştık lan.
Bir hadi bakalım be. Hemen gidelim de bari evimize giderken Hammer'ı da götürelim. Hammer. Lan niye gitmiyor? Heh. Tamam güzel. Süper. Bir taktiğimizi yapalım arkadaşlar. Tamam o şimdi gelsin buraya. Psikopatçığımız. Patlasın. Neredesin? Hadi gel. Tamam geldi. Üf be. Ana atamadı anasını satayım. Hammer alayım ben. Şimdi camı kıralım. Buralar boş. Aynen. Güzel. At şunu. Save box key. Bu değil lan. Bit key. Tamam bunu açtık bir. Allah. Lan. Psikopat. Kaç. Şu an kafamız rahat. Şu an ne kaldı? Sen şimdi oraya git bebeğim. Şu anlık o bir tane kilit var, onu işte neyine kaçırıyor onu bilmiyorum. Yok, Hammer'ı bulduk. Aha Tonks burada. Yatak odasını buldum, güzel. Demek ki orada çıkıyormuş. Gel buraya. Neredesin? Nereye gel? Tamam. Tamam ölsün. O cesedini de götürebiliyoruz. Şimdi bir dakika, işte bu hangi anahtar onu bilmiyorum. Ben bir katırı getireyim o pes keskiyi. Şurayı işte açacağız. Ben bunu alayım. Buraya bakalım. Şimdi o anahtar ne olabilir? Blue key mi desem? Hiç belli olmaz. Olabilir.
Abi de buraya giremiyorduk lan. Atayım ben şunu da. Lan mis psikopat. Kaç. Şimdi bir dakika. Sen şimdi oraya git. Git sen. Git git git. Tonks. Hemen şu manyak gelmeden. Ne oluyor lan? Geliyor mu lan? Helikopter lever var. Şimdi açsam mı? Kaç. Ha geliyor. Tut bakayım sen şunu. Hoppala. Gel gel. Tut bakayım sen. Uy, ucuz yırttım. Joystick oynamadı arkadaşlar. Tamam. Hallettik. Ne kaldı? Geliyor mu? Tamam gelsin bu. Gidiyor. Her yere niye çat çakıldık? Hadi. Şu anda bize ben şu robotun üstündeki bir anahtar alayım hele. Nerede lan o robot? Şimdi blok yerine bir deneyelim, belki açılır. Nerede? Hemen şöyle bak, şurayı açalım. Blue key güzel. Lan takılmasana lan.
Şimdi manyağı oraya çekelim. Gidiyor mu? Gidiyor herhalde. Hemen ben bunu götüreyim arkadaşlar. Hemen bu mu? Aa, buldum buldum buldum. Kaçtık. İşte bu. Vay be. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Yani diğer kaçışta tünel kaçışı yapacağız. Bir de helikopter kaçışı. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.